Osman Abi TV'den herkese selamlar, sevgiler. Güzel kardeşler. Şimdi evet. Polarizemizi taktık. Suyu böyle yukarıdan çekelim. Gerçi ışığı yaktım. Işıklar yansıma yapıyor. Buraya biliyorsunuz killifish koydum. İlk alışma zamanları atlıyor, zıplıyorlar. Suyu da bilerek hani ölçüyorum, biliyor musunuz ne kadar tükeniyor. Gitme durumu söz konusu olursa ekleyeceğim. Polarize filtremizi taktık. Yani elma salyangozu dolu tabii ki. Yosunları yesinler diye ama şu camlarda bir yosunlanma oluştu sevgili dostlar. Bakın şuralarda bir bulanıklıklar var şuralarda. Şuralarda. Onları da sileceğim. Onlar oluyor bitkili tanklarda. Şimdi şeye geçelim. Budama yaptım. Bu sistemi iptal ettim. Budama yaptım. Domatesleri, biberleri falan. Artık yani bak kelaynak gibi oldular tabiri caizse. Yukarıdan çiçek açmış. Onu ellemedim. Burada bir domatesimiz kızarıyor. Onu da ellemiyorum. Çekimleri artık 4K 24 FPS yapıyorum. Kalite kardeşim. Ne yapayım yani? Hani bak buradaki yeşil suyu da bilerek bunlara bitirttirdim. Acaba mento falan var mı diye. Yok abi, onlar da iptal oldu ya. İşe bak abi ya. Eren sağ olsun. Ne güzel sen gönder çocuk. Ama biz hani bu suyun üzerindeki yansımaları şöyle ayarlıyoruz değil mi? Bak. Şöyle en aza indiriyor yani. İçerisi su piresi dolu ama mentolarla ilgili hiçbir şey, mento falan göremiyorum. Ulan be. Eren sana bir kere daha teşekkür ediyorum ama çıkmamışlar abi. Yani hani çıkmış olsalar bile yani büyümüş olurlardı diye düşünüyorum bu zamana kadar. Yani bir şekilde bir yerlerde görürdük. İyice inceleyeceğim bunu fenerle falan. Ondan sonra bakacağım. Oo, Şampiyonlar Ligi burada da devam ediyor. Bakın. Ya bu nasıl engelliyor ya CPL polarize? Ha tabii bak şöyle engelliyor abi. Baksana su piresi dolu. İçi. Buraya da su piresi aşılamıştım.
Tabii killifish de 20'ye yakın böyle biraz orta boya, yani az bir şey gelişmiş yavrulardan da koydum. 20'ye yakın. Olsun abi, burada dursunlar. Kılıçları verdim, Doğuhan'a verdim. Kimseden bir ses çıkmayınca. O inşallah üretecek. Bakalım. Çünkü dişiler hamileydi yine. Umarım üretir. Bak buraya güneş vuruyor. Killifishlerimiz burada da mevcut. Anaçlar hep dipte takılıyor biliyor musunuz sevgili dostlar? Niye diyeceksiniz? Çünkü bunlar soğuk su balığı. Havalar ısınıyor, suyu ısıtıyor burada. Güneş vuruyor gördüğünüz üzere. Yani ne oluyor? Haliyle dibe kaçıyorlar, saklanıyorlar. Burada da bir sürü killifish koydum yani 20, 19-20 tane diyelim, tam saymadım ama burada da bir sürü irili ufaklı yavrumuz var. Anaçlar var. Anaçlar dediğim gibi diplerde saklanıyorlar. Bak küçücük yavrular var ya. Küçücük, görebiliyor musunuz? Küçücük. Bu balık üresin abi. Çünkü ben gidersem, uzun süre kalırsam, olur da bir şey olursa öyle. Yani kışın kılıçlar burada ölür. Burası buz oluyor yani. Ama bu balıklar yaşar. Su piresi de bol bol aşıladım. Küçüklerini yiyorlar zaten. Yani küçük yavrularını yiyorlar ama büyükleri tabii ki yiyemiyorlar. Şöyle göstereyim. Sistem olarak bir tek bu kaldı. Bir de bizim işte Christmas moss muydu neydi? O kaldı. Buradaki de bunu bir yere aşılamayacağım bu sistemin. İçinde su pireleri var. İşte şeyleri buraya aldım. Duckweed'leri. Artık bunlar duckweed'e benziyor diye. Bak fotosentezimiz çok güzel bir şekilde fotosentez yapıyor. Tilki kuyrukları. Su piresi de mevcut. Ama yosun yaptı abi. O yüzden bunu hiç bulaştırmıyorum sistemlerime. Bak killifish yavrularımız nasıl? Şöyle de göstereyim. Oo, Şampiyonlar Ligi. Yani durumlar böyle sevgili dostlar. Sistemlerimizde. Burası da rüzgar alıyor. Oo, iyi iyi rüzgar almasına. Yani biraz böyle bitkileri sallıyor, savuruyor falan ama olsun, bu rüzgar suyu serinletiyor en azından. Ki bu da killifishler için iyi bir şey. Buraya da elma salyangozu atmıştım. Bak şuradaki yavru bayağı büyümüş. Şu. Şu bayağı büyümüş. Burada bir zayıf bir yavru var. Ne hikmetse. Bazıları böyle zayıf oluyor. Ben onu anlayamadım neden oluyor. Yani bilen bir kardeşimiz Rafael falan yorumlara yazarsa, bazıları böyle bak kıl gibi zayıf. Bir şey mi yemiyor? İç parazit mi var? Bak bir tane iri yukarı çıkar gibi oldu.
Ha, bunlara yem atayım sizinle birlikte. Yemlerimiz şurada. Budadım abi. Buradaki yabani bitkiyi falan da budadım, attım. Yani şunlara kıyamadım. Yabani bitkiyi, ısırgan otunu bizi soktuydu ya, onu da budadım. Ya biberler yine buradan biber çiçek açmış. Bakalım ne yapacak, ne edecek. O yüzden dokunmadım. Bakalım hayırlısı, her şeyin hayırlısı abi. Tek temennimiz bu. Şunlara bir yem atayım, kabuksuz artemi atayım. Çabuk büyüsünler ya. Burayı da şenlendirsinler. Yiyin abi, yiyin. Ya böyle atıyorum ki yavrular yesin, gelişsin. Çünkü killifish acıkan bir balık. Sanki ben acıktığını da hissediyorum yani balıkların, biliyor musunuz? Gerçi yavrular için yeşil su çok güzel ama bak yiyor. Küçücük yavru bile vuruyor. Yemiyor gibi gözüküyorlar ama yiyorlar abi. Yiyor yani. Durum böyle. Bomba videolar yapacağız kısmetse bakalım ama nasıl yapacağız yani? Ne zaman yapacağız? Nasıl olacak? Nasıl gideceğiz? Ne zaman gideceğiz? Gidebilecek miyiz? Ya bu pandemiyi sevgili dostlar, vallahi benim şahsi görüşüm iyice zıvanadan çıkardı bu ülkeler. Ya ülke yönetimlerine ben zaten hiçbirine, hepsine karşıyım. Yani rezalet yani. Yok neymiş, salgınmış. Ulan domuz gribinde niye böyle yapmadınız? Daha çok öldürme oranına sahip hastalıkta. Yani sonuçta bu ya, dilimde tüy bitti abi, anlatamıyorum. Herkes bir yerlere inanıyor. Herkes bir şeylere inanıyor. Bunun aşısı çıkmayacak, çıkartamayacaklar. Virüs bu, viral hastalık. Çıkmayacak, yapamayacaksınız. Bu herkese yayılacak ve insanlık 1-2 sene sonra bunu diyecekler. Sürü bağışıklığı kazandı insanlık. Ulan bizi evlere hapsettiniz. Nasıl olacak? Kim verecek bu haklarımızı? Ama yok işte, insanlığı, insanların mutluluğunu düşünen, insanlara zorluk olsun da nasıl oluyorsa olsun yani. Yani acayip acayip işler. Ulan uçak firmaları çalışmıyor, uçak bileti satıyorlar. Yani böyle bir şey var mı ya? Bu nedir yani? Bu nasıl bir saçmalıktır yani? Vallahi arkadaşlar. Artık şeyden de bıktım yani. Haklı olmaktan da bıktım ya. Haklı olmak değil mi? Yani zulüm. İnsanlığa zulüm. Başka bir şey değil abi. Bak anaçlardan biri çıktı şurada köşede, görüyor musunuz?
Şurada bak. Şurada. Ya var var. Ben en az 4 tane gördüm. Yani ben dedim ki lan anaçlar öldü mü falan acaba? Yok, saklanıyorlar abi dipte. Niye dip serin oluyor diye saklanıyorlar. Ya bir de zaten sudaki nematotlarla bilmem tek hücreli canlılarla besleniyor bu balıklar. Çünkü bak mesela akvaryumu ilk koyduğumu bir şeyler yiyor gibi yapıyorlar. Yani ne yediğini göremiyorsun. Mikroskobik canlıları topluyorlar yani. Ve o yüzden de yem attığın zaman hani yeme böyle çok da vurma eylemi göstermiyorlar. Bak yavrular geliyor, didikliyor. Şurada. Yani pandemi pandemi sıktı yani, sıktı. Ya diyor ki şeyler, vakalar arttı. Ulan artacak zaten, artmazsa bir tuhaflık var yani. Sonuçta bu virüsü yok edemiyorsun. Bunlar canlı değil. Ah be kardeşler ya, ah be. Ulan ya. Tabii ki artacak yani, artmazsa anormallik var zaten. Neymiş? Vakalar artıyormuş. Ulan artmazsa zaten anormallik var yani. Artacak ki insanlık bağışıklık kazanacak, antikor üretecek. Ya hiç okuma yok, araştırma yok. Ya hep insanları kandırmak üzerine kurulu saçma sapan şeyler yani. Bak burası da böyle bir kendi başına bir sistem oldu. Su piresi dolu. Ama işte büyük su pirelerini yiyemiyor abi killifishler. O yüzden yani ben bunu da iki sisteme paylaştırırım gidecek olsam. Yani bunu da iptal edeceğim. Sonuçta yani ekstra külfet olmasın annemlere. Buna ya bir buna su dolduracaklar. Bak bunun da suyunu doldurmadım. Daha var yani 4 parmak mesafe var. Dün bunun doldurdum. Bayağı bir doldurdum. Şişti hatta saksı. Şöyle görürseniz. O yüzden sistemleri minimuma ve kendi kendilerini götürecek şekilde ayarlamaya çalışacağım. Yani gitmeden bunları da sizinle paylaşıyorum zaten. Seviyorum sizi dostlar. Ama hepinizi değil yani. Kötü olanları, kalbinde kötülük barındıranları artık sevmiyorum yani. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.